Gökhan Bey, bunu alıyoruz.
Nasıl alacağız abi, anlayamadım.
Vali Bey tekneyi alalım. Bir baksın. Bir iki durdulalım iki dakika. Bıraktıktan sonra tekrar devam edelim.
Değerli basın mensupları, gördüğünüz gibi Sinop'umuzun tertemiz denizinde ve aynı zamanda soğuk denizinde ve en önemlisi de doğal sakin bir liman olan ortamında Türk somonu hasadına Bismillah dedik. Hepimiz çok mutluyuz. Somon yetiştiriciliği çok zahmetli, emek yoğun bir iş. Şu anda gördüğümüz hasadın süreci 2,5 yıl sürüyor. Ve yumurtadan bu aşamaya gelene kadar 3 veya 4 kilo arasında kiloları değişiyor. Sinop bir üretim üssü oldu. Türk somonunun toplam %35-40 arasındaki bir oranda Türk somonunu Sinop'la Yakakent arasındaki alanda gerçekleşiyor. 2023 yılında toplam 27 bin ton üretim oldu. Bu üretim sayesinde yaklaşık 38 milyon dolar, 5,5 milyon avro ve yaklaşık 8 milyon ruble ihracatımız oldu. 7 yılda bu rakamlar büyük başarının bir örneği.
Tolga Vural, North Sea Su Ürünleri'nin sahibiyim. Sinop, Samsun illerinde Türk somonu yetiştiriciliğiyle meşgulüz. Yıllık kapasitemiz yaklaşık 20 bin ton. Fiili üretimimiz ise yaklaşık 10 bin ton civarında. Yine Samsun Bafra'da bulunan işleme ve paketleme tesisimizde Sinop ve Samsun illerinde yetiştirdiğimiz balıkları işleyip ihracatını gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıl 120 milyon dolar bir toplam ihracatımız oldu. 2024 hedefimiz ise 150 milyon dolar. Türk somonu İşlenmiş, paketlenmiş bir hazır Türk somonu yaklaşık 7,5 dolar ila 8,5 dolar arasında fiyatlanmakta. Ağırlıklı pazarımız Türk somonu için Rusya ve Japonya. Onun dışında Kuzey Amerika, Orta Doğu ve Uzak Doğu'da özellikle Çin olmak üzere yeni pazarlar, yaklaşık 2 yıldır yeni pazarlarda da satıyoruz. Türk somonu aynı Norveç somonu gibi renkli bir balık. Pembe renkli bir balık. Bu pembe renkli eti sebebiyle özellikle sushi işlerinde çok tercih edilmekte. Güzel Karadeniz'imizin soğuk sularında yetişmiş balıklarımız sushi ve sashimi işlerinde özellikle bir tercih sebebi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Türk somonu.
Türk somonu.
Why do you choose Turkish salmon?
During the last 5 years, Turkey became very important supplier
Geçtiğimiz 5 yıl içerisinde Türkiye çok önemli bir tedarikçi konumuna geldi.
of the trout for the Russian market.
Rusya pazarındaki Türk somonu ile ilgili çok önemli bir tedarikçi konumuna geldi.
Despite the fact that produce a lot of trout for the local market,
Rusya'da yerel üretim olmasına rağmen
still Russia imports a lot of trout from Turkey.
Rusya'nın talebini karşılamak için yine de ithalat yapmak durumundayız. Rusya'nın lokal üretimi kendi ihtiyacımızı karşılayamıyor.
And last 5 years this import was developing a lot, and Turkey took a very good and significant position on the Russian market.
Rusya pazarında Türkiye çok hızlı davranarak kaliteli iyi üretimini çok hızlı bir şekilde arttırdı ve çok önemli bir pozisyona yerleşti.
Turkish appreciate a lot Turkish trout.
Rusya'daki son kullanıcı balık işleme fabrikaları kalitesi ve tazeliğinden ötürü Türk somonunu tercih eder pozisyonda.
Each of the Norwegian trout.
Yıllar içerisinde denizde üretilen Türk somonu kalite olarak Norveç somonunu yakaladı.
But anyway, we have to admit that we are studying.
In the yeah yeah the speech doesn't matter. They just wanted.
Biz mi gidiyoruz, o mu?